Herkese merhabalar. Bugün yine ajurlu bir model göstereceğim size. 3,5 milimlik şiş kullanacağım. İpliğim orta kalınlıkta bir iplik. Bu modelle yazlık harika yelekler yapabilirsiniz. Bebek kıyafetlerinde kullanabilirsiniz. Dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz çok kolay bir model. Şimdi size örneği göstermek için ufak bir parçada çalışacağım arkadaşlar. Şöyle 20-25 tane ilmek atacağım. İlmeklerimizi tek sayıda atalım. Şöyle 25 tane ilmek attım ben. Şişimin bir tanesini çekeceğim şimdi. İlk sırayı ters örüyoruz arkadaşlar. Etek kısmına lastik yapmadım ben arkadaşlar. Siz isterseniz haroşa yapabilirsiniz. İsterseniz bir ters bir düz, iki ters iki düz. İsterseniz benim gibi hiç lastik yapmadan hemen örneğinizi de kurabilirsiniz. Ben şimdi size örneği göstermek için hiç lastik yapmadan hemen örneğimizi uygulayacağım. İkinci sırada hemen modelimizi kuracağız. Evet, örneğimizi kurmaya başlıyorum. İlk ilmeğimi boşa aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. İpimi öne aldım. Bakın 3 ilmeği birden kesiyorum ipim öndeyken. Düz olarak kestim. Bu arada bir tane artmış oldu. Tekrar ipimi öne atıyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum düz örgü. Tekrar ipimi öne atıyorum. 3 ilmeği birden kesiyorum düz olarak. İpimi öne alıyorum. 3 tane düz. Bakın 3 tane kestik. Bir sağında bir solunda artırma yaptık. Şimdi 3 düz ördükten sonra tekrar bir tane arttırıyorum. Yine 3 tanesini kesiyorum. Arttırmaları ipimizi öne alarak yapıyoruz. Hem onlar daha sonra ajur olarak devam edecek. Yine 3 tane düz ördüm. İpim önde. Üçünü birden kestim düz olarak. Tekrar ipimi öne aldım. Bakın kalan 2 tane ilmeğimiz var. O kalan 2 ilmeğimizi de düz olarak ördüm. Şimdi 3. sıraya geçtik. 3. sırada arka sıradayız. Arka sırada yine tamamen ters öreceğiz arkadaşlar. İlk ilmeği boşa aldım. Bakın artırmalarımız geldi. Artırmalarımızı da bu şekilde örüyoruz. Ajur olarak devam edecek bunlar.
Tamamen ters öreceğiz. Yani kendimize doğru. Artırmalar geldiğinde onları da bu şekilde alalım ki bakın ajurlarımız oluşmaya başladı. Bu sırayı da tamamen ters örelim. Evet, sonuna doğru geldim. Kalan 3 ilmeğimi de ördüm. Şimdi örgümü çeviriyorum. Bakın bir sıra ters ördük. Daha sonra hemen örneğimizi kurduk. Ondan sonra bir sıra yine ters ördük. Şimdi bu sırayı da tamamen düz öreceğiz. Hiçbir işlem yapmadan bu sırayı da tamamen düz örelim. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi bir sırada hiçbir işlem yapmadan ters örelim arkadaşlar. Arka sıradayız. Şimdi bu sırayı bitirdikten sonra örneğimizi kaydırarak devam edeceğiz. Yine örnek kuracağız ama bu sefer örneğimizi kaydıracağız. Arada düz örgümüzü ördük. Şimdi bu sırayı tamamlayalım. İkinci örneğimizi de kuralım. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi ne yaptık? Bir sıra ters ördük, bir sıra örneğimizi kurduk. Ondan sonra bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra ters ördük. Yani 3 sıra hiçbir işlem yapmadan ördükten sonra şimdi örneğimizi bu sefer kaydıracağız. Bakın örneğimizi kurarken 3 tane düzler örmüştük. O düzleri şimdi keseceğiz. Şimdi ilk ilmeğimi yine boşaldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Dördüncü ilmeğimi ördüm ve beşinci ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım. Bakın burada bir altta örnek kurarken 3 ilmek ayırmıştık, düz örmüştük. O 3 ilmeği kesiyoruz şimdi. Üçünü birden kestim düz olarak. Tekrar ipimi öne aldım. 1, 2, 3 tane ördüm. İpimi öne aldım. 3 tane kestim. İpimi öne aldım. 3 tane ördüm. İpim önde. 3 tane kestim. İpim önde. 3 tane ördüm. Bakın sonda 2 ilmeğim kaldı. Onları da düz olarak ördüm. Şimdi bu sırada yine hiçbir işlem yapmayacağız. 3 sıra tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Şimdi arka sırada tersleri ters, ön sıraya geçince düzleri düz. Tekrar bir sıra daha tersleri ters öreceğiz. Yani toplam 3 sıra ördükten sonra yine örneğimizi kaydırarak devam edeceğiz.
Şimdi 3 sıra hiçbir işlem yapmadan ördüm. Şimdi yine örneğimizi kaydırarak devam edeceğiz. Aynen ilk örnek kurduğumuz gibi, yani tam şu kısımda eksiltmelerimizi, pardon kesmelerimizi yapacağız. Diğer kısımda 3 tane öreceğiz. Yine ilk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım. Bakın 3 taneyi düz olarak kestim. İpimi önde, 3 tane örüyoruz. Örneğimiz çok kolay arkadaşlar. 3 kesip 3 örüyoruz. Yine ipim önde. 3 taneyi kestim. İpim önde. 3 taneyi düz olarak ördüm. İpimi önde. 3 tane kestim. İpim önde. 3 taneyi ördüm düz olarak. Örneğimiz yavaş yavaş çıkmaya başladı. İpim önde. 3 taneyi kestim. Tekrar ipim önde, kalan 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi bu sırada 3 sıra hiçbir işlem yapmadan tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Daha sonra yine örneğimizi kaydırarak devam edeceğiz. Örneğimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Her sıra kaydıracağız. Şimdi burada kestiğimiz zaman bir dahaki örnek zamanında burada kesmeyeceğiz, düz öreceğiz. Bu 3 taneyi de keseceğiz. Bu şekilde devam edecek örneğimiz. Ben daha önce beyaz iplikle de çalışmıştım. Onu da size bir göstermek istiyorum. Bakın beyaz iplikle de çalışmıştım. O da bu şekilde olmuştu. Şöyle arka kısmını da göstereyim size. Ön kısmı bu şekilde. Bu iplikle biraz daha ajurlu durdu. Çünkü ipliğimizin dokusundan farklı çıktı. Bu ipliğimizin dokusundan da daha farklı çıktı. Hem şişlerimiz de daha ince olduğu için bu şekilde durdu. Örneğimiz bu şekilde. Dediğim gibi bebek kıyafetlerinde, yeleklerde, her yerde, şapkalarda, berelerde, atkılarda, her yerde kullanabileceğiniz çok cici bir model. Kolay gelsin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.